Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
Bu işin fundamenti şöyledir de, e, hani e, biz elbette ki yani şöyle, hani bir cellattan korkar gibi ya da başucumuzda böyle e, tokmakla duran adamdan korkar gibi değil, bize azap eden bir varlık gibi değil Allah'tan korkumuz. Ama biz Allah'ın emrine boyun siniyoruz çünkü Allah'tan korkuyoruz. Allah'tan korkmayandan korkacaksın diye bir söz var. Biliyorsun değil mi? Allah'tan, hepimiz Allah'tan korktuğumuz için onun rızasını kazanmaya çalışıyoruz, razılığını. Ama sizin dediğiniz e, sadece e, şöyle bir durum var. Emin dediğinde de bir can var. Hani ulan Ramazan oluyor, her tarafta bir oruç tutmak var, bir ağız açar var. Medreseye de biz de gidelim bir yemek memek verek, hiç olmazsa oradan kurtarak deyip de bu korkuyu taşıyanlar da var. Yok değil ama en azından en azından iyidir ki gene de günümüzde bu tür insanlar hala var. Zaten bu da olmazsa bitmiş yok zaten. Yani bu da olmazsa bitmiş yok. Bir tane e, bir tane alimin güzel bir sözü var. Diyor ki gösteriş için cami yaptıranlar, gösteriş için hamamlar, hanlar yaptıranlar olmasaydı diyor bugün yeryüzünde camiler bu kadar çoğalmazdı diyor. Anladınız değil mi? Yani yeryüzünde yapılan camilerin çoğu hom gerçekten Allah'tan korktuğu için, gerçekten Allah rızası için yaptırmıyor birçoğu. Bu caminin kendi etrafındaki olan e, faydaları vardır, getirileri var, götürüleri var. E, kimisi aftaritet için yapar bazı şeyi, kimisi işte ben bak gördün mü yaptırdım, oralarda yedin. Kimisi işte aha oğlanlar adduşi ee, edin. Sırf işte o adduşi deyip de hani cemaatin arasında konuşulsun. Hani birinci dikkat ederseniz bugünkü Müslümanların en birinci hastalığı şu. Cemaat ne diyor?
Konum komşu ne diyor oğul? Demiyor ki. Allah nedir? Peygamberin sünnetine düzgün müdür? Gelir mi bizim yaptığımız iş? Ya da ya arkadaş biz bunu yediyoruz da dinimiz İslam, buna düz geliyor mu bu? Kitabımız Kur'an, bunun içinde böyle bir şey var mı? Ettiğimiz iş buna uyuyor mu? Bunu demiyoruz ya. Konum komşu ne diyor oğul? Ha? Cemaat ne diyor? Ulan he, cemaat ne diyerden önce desene ki arkadaş bu hususta Allah'ın emri budur. Eğer biz toplumumuzdan zaten bu hastalığı temizlesek, hani yaptığımız işi sırf Allah rızası için. Şimdi şöyle düşünün. Ben aşağı yukarı yedi sekiz senedir bu köye gelip gidiyorum. Öyle değil mi? Ulan bir insanı yüzde yüz herkes sevmeyebilir. Doğrudur. Seveni de var, beni sevmeyeni de var. Yani bana mesela benim arkamdan ulaşan, benim hakkımda konuşulanları, bana ulaştıranlar, konuşanlar, söyleyenlerin sözüne baksam ben bugün burada olup size bir şey anlatmamam lazım. Anladın mı? Yani dün burada beni görüp de vay derdini alayım deyip dudağımdan öpen adamlar sonradan işitiyorum ki arkamda neler demişler. E şimdi biz ne yapalım bunu yani? O adamlara göre buradaki bu kadar güzel cemaatten vaz mı geçelim? Ha ne yapıyoruz biz? Allah rızası için olunca biz o söyleneni de söylenmeyeni de sinemize kabul ediyoruz. Allah için deyip devam ediyoruz. Bütün işlerimizde bu böyle. Yani o yüzden az önce e, Şavki Emin'in dediğinde de can var. Hani insanların en azından kalbinde, en azından insanların kalbinde mesela bakın az önce e, şöyle bir şey aklıma geldi. Kur'an-ı Kerim'in en son suresidir. Nasr suresi. Allah Celle Celaluhu orada şöyle diyor. Bakın. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Biz sana ey Muhammed fethi nasip ettik. Fetih nedir? Peygamber Efendimizin Mekke'den sırf İslam dinini tebliğ etmek için Medine'ye hicret etti. Ondan sonra on yıl sonra oradan geri dönüşünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla beraber binlerce insan ile beraber Mekke'nin üstüne yürüdü. Kimi rivayetlere göre bu on bin orduyla Mekke'nin üstüne yürüdü ve geldi Mekke'nin kenarında durdu. Dedi ki bu sene Allah bize hac etmeyi nasip etti, emretti. Biz buraya hac etmeye geldik.
İzin verseniz, çekilseniz gönül hoşluğundan biz girip haccımızı yapıp döneceğiz. Ama eğer izin vermezseniz biz haccımızı yapmak için gerekirse savaşırız dedi ve Mekkeliler karşısında duramadı. Allah Celle Celaluhu Müslümanlara o gün fethi nasip etti. Fetih nedir? Allah Celle Celaluhu tekrardan Müslümanları öyle bir güçlü, kuvvetli geri Mekke'ye döndürdü ki Allahu Teala oraya e, Müslümanlara Medine'den gelip Mekke'yi fethetmeyi verdi. Ve اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحِ, Allah'ın yardımı size geldi de siz fetih yaptınız dedi. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا. Allah Celle Celaluhu diyor ki biz sana fethi nasip ettik. Yani insanlar saf saf, grup grup oldular da ve ra'eyten nase yedhulûne fî dinillah, Allah'ın dinine girdiler. Allah'ın yoluna girdiler ve Allah Celle Celaluhu bunu sana nasip etmeseydi, sana Allah'ın yardımı gelmeseydi, insanların grup grup, insanların saf saf, insanların toplu halde gelip e, senin dinine girmezlerdi. Peki bunun için ne yaptın sen ey Muhammed? Fesebbih bihamdi rabbike. Ey Muhammed, Allah'ın ki sana yardımı geldi ve insanlar grup halinde saf saf olup ki gelip Allah'ın dinine girdiler de ve Allah'ın dini de sana fethi nasip etti. O yüzden fesebbih bismi ne yapıyoruz? Ya Rabbel Alemin, biz fesebbih bihamdi rabbike diyoruz. Ey ya Rabbi, seni tesbih ediyoruz, sana hamd ediyoruz. Fesebbih bihamdi rabbike vestagfir. Sonunda Allah ne dedi? Ey Muhammed, bunun için Rabbini tesbih et, Rabbine hamd et ve vestagfir, Rabbine tövbe et. Demek ki aziz kardeşlerim, peygambere emir bu ise bu emir ümmetinedir. Yani Allah Celle Celaluhu şöyle diyor. Diyor ki mesela günümüz insanına, bugün biz bir zamanlar bu coğrafyada e, ibadet ettiği insanların putlar var idi. Öyle değil mi? Bir zamanlar bu memleketlerde şamanizm var idi. Bir zamanlar bu memleketlerde Ortodoks Hristiyanlığı vardı. Bir zamanlar bu memleketlerde türlü türlü dinlere iman eden insanlar vardı.
Eğer Allah Celle Celaluhu nasip etmeseydi ve sahabelerin vasıtasıyla bugün İslam buraya gelmeseydi, Allah korusun, biz bugün İslam gibi bir nimete kavuşmuş olmazdık. Ne abdest bilirdik, ne namaz bilirdik, ne bir olan Allah'ı tanırdık. Biz de bugün heykelden yapılmış puta ya da ne bileyim doğarken güneşe, batarken güneşe ya da gökteki yıldızlara iman eden sapık bir toplum olur. O yüzden İslam'ın nuru bizi nurlandırdı. İslam'ın aydınlığı bizi aydınlandı. Nasıl oldu? Aynen nasıl ki dün namaza başladık, karanlık idi değil mi? Bir ışık söndü diye arkadaş mumu nereye koyacağımızı şaşırdık. Allah alnımızı koyacağımız yer neresidir onu aydınlatmaya çalıştık. İşte öyle bir karanlıktı insanoğlu. Allah İslam'ı ve Kur'an'ı indirdi. Aynen bugün camimizi aydınlatan bu nur gibi hayatımızı, kalbimizi de böyle nurlandırdı. Öbür türlü, öbür türlü biz kalbimiz kir pas içinde aynen o heykele tapanlar, aynen o yıldıza tapanlar, aynen o yolunu şaşırmışların peşinde gitmiş olurdu. Onun için ne yapmak lazım? Fesebbih bihamdi rabbik. Rabbini tesbih et ve Allah'a hamd et. En son ne yap? Vestagfir. Allah'a tövbe et. Aslında bunu tefsir alimleri şöyle, şöyle tefsir ediyorlar. Kimisi diyor ki Allah Celle Celaluhu peygambere bir uyarı yaptı. Ey Muhammed, sana Allah dinini tamamladı. Artık din olarak senin dinlerin içinde en mükemmeli İslam senin. Kitapların içinde en mükemmel kitap Kur'an-ı Kerim senin. Ümmetlerin içinde de en üstün ve en mükemmel ümmet en üstünü senin. En aziz ümmet Muhammed ümmeti. Çünkü bizim ettiğimiz ameller bir yapıyoruz on alıyoruz. Böyle bir şey yok. Siz bir yerde çalışırken bir manatlık iş görün, bakayım hele size on manat kim verecek? Hepiniz çalışıyorsunuz bir yerde değil mi? Size bir güne bir gün çok çalışsanız bile, ebele ele ki kendinizi öldürseniz bile çalıştığınız yerde aylığınız yüz bin ise diyen olur mu ki aferin lan bugün çok terledin al sana bir milyon. Ha? Diyen olur mu? Yok. Ama bizim dinimiz öyle değil. Bizim dinimizde eğer kalbinde iman, kalbinde ihlas ve kalbinde sırf Allah için varsa bir yaptığına on var.
Bir yaptığına on var. Peki bir zaprişonlu bir iş yaptığın zaman, mesela ben buraya bazen gelirken genelde Dvaynoy palasaları basa basa geliyorum. Normalde benim pravamı elimden alırlar. Değil mi? Almaları lazım. Nitekim oluyordu öyle değil mi? Mesela ama ceza vardır. Ama İslam'da şu var. Sevabına bir sevabına on sevap varsa İslam'da bir suçuna, bir günahına bir günah var. Yani on sevap alıyor bire, bire on veriyor Allah. A bir günah işlesen bir günah olarak kalıyor. Ve Ya Rabbi sana tövbe ediyorum. Ettiğim işten de pişmanım Ya Rabbi deyip de Allah'a pişman olduğunu belli etsen Allah onu da siliyor. E daha ne istiyorsunuz? Ve bu kadar şey yetmiyor, gene insanoğlu nankörlüğü. Bu öbür ameller için. Oruç için ise orucun karşılığı bambaşka. Orucun karşılığı Allah diyor ki hani bir sevaba on sevap dedi mi? Öbür ettiğiniz iyi işlere. Orucun ise bir gün tuttuğun orucun karşılığını on sevap olarak değil. Ya yedi yüz elli sevaba kadar, hatta orucun karşılığını ben vereceğim diyor Allah. Onun artık sonu yok. yedi yüz elli mi olur? yedi yüz elli milyon mu olur? Onun karşılığını Allah diyor ki o benim cömertliğime bağlı. O benim merhametime bağlı. Sen yeter ki ihlas ile yürekten dilin Allah desin ve orucunu tut. Onun karşılığını ben vereceğim. Ve insanoğlu o kadar nankör ki ve insanoğlu o kadar nankör ki insanoğlu gören kör, eşiden sağır ki bu kadar şey söylememize rağmen gene de soskasından vazgeçemiyor da orucunu tutmuyor. Evet. Soruyorsun. Sağlığın yerinde mi? Diyor ki at gibiyim. Midem taş gibi de girme. Ne atsam yükü diyor. Niye oruç tutmuyorsun? E, e, tutamıyorum. Bana niye sancılanıyorsun ki? Benim için mi tutacak?
İşte de ki birileri onlara üstün gelenin vay haline.
Yani eğer ki işte Necmi Emin'in dediği ama burada bir derin bir mana var. Yani aziz kardeşlerim, şöyle bir durum var. Geçen gün biri bana şöyle soru soruyor. Diyor ki hocam diyor, ben diyor oruç tutuyorum ama bazen de diye tutuyorum ama tuttuğum oruçtan şüpheleniyorum. Niye, ne oldu ki diyor. Diyor ki hem oruç tutup hem de Levi'ye geçsen olur mu diyor. Bak. Diyor ki Levi'ye ki geçsen ondan sonra gelip oruç tutsan olur mu? Ne diyeyim ben buna işte. Şimdi kıymetli kardeşlerim, elbette ki şu var. Eğer bir insan beş vakit namaz kılıyor da alnını secdeye koyuyor da gene Levi'ye gidiyorsa demek ki bunun kıldığı namaz bunu terbiye etmiyor. Bu namaz kılmıyor, bu fiskultura ediyor demektir. Çünkü inne salate tenha anil fahşai vel munkar. Muhakkak ki diyor namaz insanın fuhuştan, Allah'a karşı gelmekten, Allah'ı inkar etmekten, Allah'ın emirlerini çiğnamaktan sizi korur, alıkoyar diyor. Eğer gerçekten namaz kılıyorsa, hani alnını secdeye koyduğun zaman Resulullah'ın dediği ya bir kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. Günde beş vakit Allah'ın huzuruna durup da bunu ediyor da gene de naleva gidiyorsa daha ne diyeyim ya? Veya on altı saat, on yedi saat oruç tutup da orucunu açtığın zaman ulan nereye kaçak diye bakıyorsan sağa sola, demek ki tuttuğun oruç seni terbiye etmiyor. İbadetler bizi terbiye ettikçe kıymeti var. Eğer ettiğimiz ibadetler bizi terbiye edip doğru yolda tutmuyorsa o zaman oturup düşünmemiz lazım. Papağı koyup düşüneceksin. Arkadaş, benim kıldığım nedir? Tuttuğum oruç nedir? Ettiğim iş nedir diye.
O yüzden naleva naprava. Herkesin kendi bileceği iş. Oruç, namaz Allah'ın emri elbette ki, ama bir insan günah işledi diye ona sakın gelmeyesin camiye, namaza gelmeyesin, oruç tutmayasın diyemeyiz. Demeyiz. Dememiz de doğru olmaz. Ama şunu deriz. Arkadaş, sen o bataklıkta çırpınma. Sen o bataklıktan çık, biz elimizi uzatırız. Senin orada yanmazı istemez. Gel oradan çık, gel bu taraftaki olan, hani güzel bir söz var diyor ya ki, gül bahçenin kokusunu pasın, kirin içinde olan kolay kolay anlayamaz, o kokuyu alamaz. Ne zaman ki gül bahçesine girersin de o gülün kokusunu, şimdi hani bazıları şöyle diyor, bazı kitaplarda diyor ki bir gül, hani duhi satan vardır ya, gül kokusu satan, gül yağı satan magazine girdiğin zaman sen istesen de istemesen de oranın kokusu üstten siniyor. Değil mi? Bir parfümeriye girdiğiniz zaman, oradan çıktığınız zaman siz oradan bir şey sürmeseniz de oranın kokusu üstünüze siniyor. Ama bir demircinin, bir kaçıgarın, ne bileyim bir mataristin yanına girdiği zaman siz istemeseniz de orada bir yerden bir yerinize yağ bulaşıyor. Her halükarda. Yani veya şöyle söyleyeyim, bugün yaşadığımız memlekette tuvalete giriyorsunuz değil mi? Çıktıktan sonra yarım saat kokuyor insan ya. Böyle tuvalet olmaz. Oraya girip de pis kokuyorsun, buraya giriyorsun gül kokuyorsun. Bir insan pisliğin içindeyse sen sakın bize gelmeyesin, orada kal boğul git diyemez. Biz ümmeti Muhammed olarak elimizi uzatmak zorundayız. Hazreti Ebu Bekir'in güzel bir sözü var. Diyor ki, Ya Rabbi, bu tabi Hazreti Ebu Bekir olmak lazım bu sözü anlamak için. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz şöyle diyor. Diyor ki Ya Rabbi, benim bedenimi o kadar büyüt ki bütün cehennemin ateşini kaplasın da o ateşin içine bir tane de olsa Muhammed ümmeti girmesin. Onların yerine ben yanayım, ben eziyet çekeyim. Bu ne kadar bir geniş, nasıl bir kalptir ya Rabbel Alemin.
Bu anlayışa hangi Müslüman gelir? Bugün ne diyoruz? Orada ele midir? Gebersin. Ölsün. Yok arkadaş, olmaz. Bir Muhammed ümmetiyim diyen, kalbinde ben Muhammed ümmetiyim diyen peygamberini seviyor musun? Oo, ele seviyorum ki. Ama onun dediği bu değil ki. O bunu istemiyor. Ya ne istiyor? Biz hiç kimseye arkamızı dönemeyiz. Bizim dinimiz ister müşrik olsun, ister putperest olsun, ister alkaş olsun, ister naleva giden olsun, ister naprava giden olsun. Biz Muhammed ümmeti olarak hiç kimseye senin şuyun var, benim buyum var, sen şundansın, ben bundanım deyip de arkamızı dönme hakkımız yok. Buna hiç kimsenin de dönmeye hakkı yok. <clears throat> Aziz kardeşler, ne dedik bugün? Dedik ki bugün Nasr suresini anlattık. Sonradan gelenler var. Bir özetleyeyim geçeyim. Nasr suresinde en son Kur'an ayeti İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, biz sana yardım ettik. Nasara Arapçada yardım etmek demek. Biz sana yardım ettik de Allah'ın yardımıyla senin dinine, İslam'a, senin tebliğ ettiğin yola insanlar saf saf, grup grup o kadar geldiler ki Medine'den Mekke'ye on bin kişilik orduyla geldin de Allah sana Mekke'nin fethini nasip etti. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Saf saf geldiler ve Allah'ın dinine girdiler. Bunun için ne yapın diyor Allah. Bunun için fesebbih bihamdi rabbike. Bunun için Allah'a hamd edin, Allah'a şükredin ve İslam ile şereflendiğiniz için Allah'a şükredip onu tesbih edin. Sonra ne yapın? Fesebbih bihamdi rabbike vestagfir. Allah için tövbe istiğfar getirin. Ettiğiniz hata ve günahlardan pişman olun ki Allah da sizi o nasip ettiği doğru yoldan ayırmasın.
O yüzden aziz kardeşlerim, bu şunun içinde e, bazı alimler şunu bu sureyi onun için söylüyor ki burada aslında Peygamber Efendimiz'e işaret vardır. İbn Abbas'tan rivayet var. İbn Abbas şöyle diyor. Peygamber Efendimiz'in amcası şöyle diyor. Diyor ki bu surede Peygamber Efendimiz'e bir uyarı vardır. Hani dikkat et. Ecel yaklaşıyor, ölüm yaklaşıyor. Çünkü Kur'an Peygamber Efendimiz kırk yaşında gelmeye başladı. yirmi üç yıl boyunca geldi. altmış üç yaşına geldi Peygamber Efendimiz ve altmış üç yaşında vefat etti. En son gelen bu surede şuna işarettir diyorlar. Ey Muhammed, artık senin dinin büsbütün tamam oldu. Bundan sonra senin yapacağın Rabbine şükredip onu tesbih etmek ve artık Allah'a döneceğin için tövbe istiğfar getirmek. Aziz kardeşler, bizim ne, ne zaman öleceğimiz, nasıl öleceğimiz belirsiz. O yüzden gün bugün, hiç yarına bırakmadan tövbe istiğfar getirip Allah'a hamd edip, Allah'ı tesbih edip inşallah yaşamımızı devam ettirmeye çalışalım Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah cümlemizi hamd eden kullarından etsin. Cenab-ı Allah cümlemizi kendine tövbe istiğfar ile, iman ile yüzü ak gitmeyi nasip eylesin. Buyurun son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek iman ile, Kur'an ile günahlarından arınmış Allah'ın huzuruna yüzü ak gitmeyi Cenab-ı Allah nasip ve müyesser eylesin. Tuttuğumuz oruçları kabul, kabul olunanlar dualar hürmetine dualarımızı da kabul olanlardan eylesin. Bir rahmetke ya erhamer rahim.